Bir otomobil almanın dahi hayalini kuramıyor. Şimdi e, o hayal daha da hayal oldu. Nasıl derseniz geçtiğimiz günlerde sizlerle paylaşmıştık. Ö T V oranlarındaki o değişim, özellikle pick-up olarak bilinen araçlardaki e, Ö T V'nin e, çok ciddi bir biçimde artırılmış olması, yani yüzde dörtten yüzde elliye yükseltilmesi konuşuldu. Peki bu düzenleme hangi aracın fiyatını nasıl e, artıracak? Sadece pick-up araçların mı fiyatı artacak, yoksa gün gelecek bu düzenleme bütün araçların fiyatına mı etki edecek? Galiba e, tablo bu şekilde gelişecek. O zaman biz bunu bir bilene soralım. Otomotiv yazarı Babür Gürel bu bölümde. Gürel, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız ve vakit ayırdığınız için. Sizinle yaptığımız bütün yayınlarda da aslında hep bu soruyu soruyoruz. Yeni düzenlemeler, o düzenlemelerin araç fiyatına etkisi. Keşke bir indirim olur mu? E, bunu da bir gün konuşabilsek. Ne dersiniz? Önce bu düzenlemeyi bize bir anlatır mısınız? Sonrasında da tabii etkilerini, yansımalarını sormak isteriz.
Şimdi düzenleme için hemen şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Bir kere indirim yok. Onu bir tamamen atalım.
Tabii.
Maalesef indirim olmayacak ve neticede bu iş Cumhurbaşkanı'nın yetkisine verildi.
Hı hı.
Özellikle elektrikli araçlarda.
Hı hı.
Ee, bu yüzden de bir indirim beklenmiyor. Fakat sadece demin sizin de bildirdiğiniz gibi pick-up'lar haricinde e, bir yüksek artış beklemiyorum normal otomobillerde.
Hı hı.
Çünkü normal otomobiller zaten eskiden yüzde seksen e, baremindeydi.
Hı hı.
Önceki dilimlerin hepsi kalktı. Şu anda yüzde seksen, yüzde yüz elli ve yüzde iki yüz yirmilik baremler kullanılıyor. Bunlar ne demek? Yüzde seksenlik dilimde eğer kaldıysa bir milyonun altındaki bin altı yüz C C araçlar bu dilime giriyor.
Hı hı.
yüzde yüz ellilik birime bir milyon altı iki bin C C araçlar giriyor. Ve diğer bunların dışında kalan bütün araçlar yüzde iki yüz yirmilik dilimde ki burada lüks araçlar da var. Tabii bunların içinde bir parantez açmak gerekiyor. Pick-up'lar için. E, pick-up'larda sıkıntı şuydu. Eskiden yüzde dörttü buradaki oran. Bir anda yüzde elliye çıktı. Ve pick-up satışları bir önceki senenin Haziran ayına göre de yüzde dört yüz arttı. Çünkü bu önceden biliniyordu.
Heh, onu soracaktım. Yani bu, bu çok önemli, gözden kaçmasın.
Artış çok yüksek oldu. Evet.
Siz de ifade ettiniz. Ya bir anda bu düzenlemenin öncesinde bir baktık, ne hikmetse pick-up satışlarının yüzde dört yüz arttığını gördük. O artışın hemen sonrasında da bu artış geldi.
Evet.
Yani yani şunu söylemek mümkün mü Sayın ba- e, Gürel? E, bu artıştan birilerinin haberi vardı.
E, bu artıştan evet birilerinin haberi vardı ve e, ama bu açıklanmıştı ve bekleniyordu aslına bakarsanız.
Hı hı.
Sadece resmi gazetede yayınlanması gerekecekti bunun yürürlüğe geçmesi için.
Hı hı. Hı hı.
Öyle oldu. Evet, şimdi asıl önemli olan önümüzdeki günler. Ben Eylül ayında eğer kurlarda bir dalgalanma olmazsa araçların, normal otomobillerin hepsinin fiyatlarına bir artış beklemiyorum.
Hı hı.
Ama uyguladığımız politikalar dolayısıyla kurlarda bir hareketlenme, bir oynama olur ise doğal olarak bu otomobil fiyatlarına yansıyacak.
Hı hı.
Bu yansıma en doğal olarak ikinci ele yansıyacak. Bunların hepsi birbirini zincirleme tetikleyeceği için zaten akaryakıtta şu anda yüzde kırk sekiz nokta bir oranında bir Ö T V oranı var.
Hı hı.
Akaryakıttan bahsediyorum. Doğal olarak o da zamlanacak. Baktığınızda bu zam silsilesi hepsi birbirini domino etkisiyle tetikleyerek gidecek. Ve tabii bunların içinde maalesef bir ölçeklendirme yapmak da çok zor.
Şimdi tabii Eylül'e kadar eğer kurlarda bir hareket olmazsa dediniz. Eylül'den sonra ve e, özellikle tabii iki bin yirmi altı itibariyle ne olacak?
Evet.
Yani bu, bu, bu tablo değişir mi? Orada bir değişiklik bekler misiniz?
Şimdi Eylül ayında iki bin yirmi altı senesinin otomobilleri tanıtılmaya başlanacak.
Hı hı.
Ve bu otomobiller doğal olarak globalden de bize fiyatları biraz daha yüksek gelecek. Neticede son model ve yeni otomobiller. İşte buradaki kur dalgalanmasında biz bu araçları yüksek fiyata Türkiye'ye getirirsek doğal olarak bizdeki Ö T V oranı da yükselecek ve tabii ki bu otomobile fiyat olarak yansıyacak. Evet, sıkıntılı. Yani aslına bakarsanız şu anda doğrudan bir etki görmüyorum ama önemli olan yine kurlar ve bu kurlarla birlikte eğer bu fiyatlar artar ise ikinci elde artacak.
Hı hı.
Doğal olarak vergilendirme sistemi, kasko ve sigorta primleri de artacak. Elektrikler, elektrikli araçlarda yüzde beş ile yüzde on arasında bir artış olacak. Dedim ya, tüm e, segmentlerde bir artış bekliyorum ama Eylül'deki kur dalgalanmaz. Ha, Eylül'de kur dalgalanmazsa normal otomobil fiyat, e, otomobil firmaları rutin e, küçük zamlarla bu işi devam ettirecek diye düşünüyorum.
E şimdi e, tabii siz de ifade ettiniz, yani yurttaşın e, arabası e, zaten yani olana e, ayrı <laughs> dert, olmayana ayrı dert. İşte vergiler, akaryakıt zamları, kasko ücretleri, e, özellikle bu kasko başta olmak üzere o maliyetler öyle bir arttı ki e, kaskosuz araçlar özellikle değil mi e, yollarda dolaşmaya başladı artık.
Bir yandan da bunun maliyeti katlanıyor.
Şimdi şunu düşünün, bakın bir otomobil sahibi olup da bu otomobili işletmek artık çok pahalı. Size son iki günlük bir örnek vereceğim.
Hı hı.
Son iki günde e, İstanbul dışından bir seyahatim gerçekleşti. E, bunu yaptım e, ama birazcık değişik bir mesafeydi. E, yaklaşık sekiz yüz kilometrelik bir yol kat ettim.
Hı hı.
Köprüler, otoyollar ve yakıt parasıyla birlikte şu ana kadar daha İstanbul'a dönmedim. Şu ana kadar benim sadece yakıt ve yol giderim on bir bin lirayı geçti. Düşünün, normal bir vatandaş devlet otoyolundan gitmemek, yani daha hızlı gitmek ya da daha seri gitmek ya da daha trafiksiz gitmek için doğal olarak paralı otobanları seçiyor. Paralı otobanlardan da gittiğinizde bu fahiş fiyatlar karşınıza çıkıyor. İşletmek de çok zor, otomobili alıp gezmek de çok zor. Hele bir yere tatile gitmek iyice zor. Kesinlikle zor.
O zaman son olarak şunu soralım. İzleyicilerimizin en çok merak ettiği soruyu sona bıraktım. Şimdi yaz aylarının başında genelde otomobil fiyatlarının arttığını görürüz. Özellikle ikinci elde tatile gitmek isteyen araç alırdı eskiden, eski Türkiye'de. Şimdi bu yıl nasıl bir manzarayla karşı, karşı karşıyayız? Siz nasıl gözlemliyorsunuz? Yani diğer yıllara göre bir e, fark var mı? Bir de tabii e, hadi parası olup da otomobil almaya karar verdim e, diyen kişiler için en doğru zaman sizce ne zaman?
Şimdi e, dediğiniz tespit doğru.
Tabii şunu da bir not olarak düşeyim ya, yatırım olarak değil de bir ihtiyacı gidermek adına bu soruyu sorduğumu da soru, söylemiş olayım.
Anladım.
Buyurunuz.
Anladım. Anladım. Ee, sizin tespitiniz çok doğru. Yaz aylarının başında otomobil fiyatları yükselir. Tatil, memlekete gidiş geliş trafikleri yüzünden. Şimdi bu sene bu biraz yavaşladı. Çünkü şu anda olan gelir dağılımı hem adaletsiz hem de eşit değil. Maalesef e, önceki haberlerde de zikrettiğiniz gibi orta direk ya da orta gelirli kimse kalmadı. Ya çok fakirsiniz ya zenginsiniz. E, zenginler için bu pek bir şey ifade etmiyor ama geri kalan fakir kesim, yani Türkiye'nin yüzde sekseni hem otomobilin kullanımından, yani aracın işletmesinden hem de aracın sahiplenilmesine kadar sıkıntıda.
Tabii.
Bu sıkıntı ancak gelir dağılımı ve bu eşitsizliğin, bu adaletsizliğin giderilmesiyle e, düzelecek.
Hı hı.
Ama e, maalesef şu anda içinde bulunduğumuz, aldığımız haberler böyle bir düzelmenin olacağının ipucunu dahi vermiyor.
Yani.
O yüzden e, işte emeklinin durumu ortada, çalışanın ücretlinin, asgari ücretlinin durumu ortada. O yüzden ben buralarda bir de- değişiklik beklemiyorum. Ez cümle şunu söyleyeyim. Evet, bu sene hem ikinci elde hem e, memleketlere ya da tatillere gidişlerde gözle görülür bir düşüş var.
E işte siz de biraz önce anlattınız. Nasıl gitsin emekli Ahmet amca aracına binip e, memleketine bu maliyetlerle. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Gürel, vakit ayırdığınız için sağ olunuz.
Maalesef. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Hoşça kalın.
Otomotiv yazarı Babür Gürel bizlerle birlikteydi. Değerli izleyiciler, herkesin merak ettiği bir soruydu. Hatta bugünün sorusu, otomobil fiyatları artacak mı? Bu Ö T V düzenlemesinden sonra gözler haliyle e, Sayın Gürel'in de ifade ettiği gibi kurlarda ne olacak önümüzdeki aylar içerisinde? Buna